Bizde de öyle bir gafil bir nefis var ki, öyle bir gafil nefis var ki hep dünyada işi tamamlamanın derdindeyiz. Deser ki on milyon işte yeni parayla. on milyon ister misin? İsterim abi. Ulan bunun altına kalkamayacaksın. Bunun sana hesabı sorulacak. Helaldansa hesap sorulacak. Haramdansa azabı var bu işin. Helalsa o helal yani şey, o da infakla olur. Allah yolunda benden tamam feda olsun diyecek kaç tane yiğit lazım? Yiğit var. Ben bunun ahiret hesabının altına kalkamam diyecek yiğit kaç tane var? Bir on milyon daha desen ister. Bir on milyon daha ya Allah razı olsun ne demek. Varsa daha gönder. Lan ne yapacaksın bu kadar işte? Olsun olsun. Ya hiç umudun yoktu, hayat gidiyordu işte bak. Hayat gidiyordu, en azından bir şey görebiliyordun. O sağını solunu ezanı duyabiliyordun. Bu kadar imkanların içinde bir insan ezan umrunda olur mu? Namaz umrunda olur mu? Din, Allah, kitap, Kur'an azimüşşan umrunda olur mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmaz. Ama ver ya Rabbi, ver. Allah muhafaza etsin. Allah'ım ahiretimizi kaybedecek yanlış kusurlardan Allah muhafaza etsin. Dünya hırsından, zevk sefasından Mevla halas eylesin. Ahirete yönelmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Onun için biz tabi sırf öyle kullarım ben, men eradel yuridül ahirete diyor. Sadece ahireti murad ediyor. Bunların gideceği cennettir, rızaullah'tır, cemalullah'tır. Ama öyle kullar var ki Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Onlar dünyada da hasene istiyorlar, imkan, zenginlik istiyorlar ve fil ahirete, ahirette cennet istiyorlar. Bakın azabenler. Bunlara da e, dünyalık verilecek, ahirette verilecek onlara diyor. Bak isteyene göre işte. Yürekten ihlasla mücadelesine, aşkına, sevdasına, derdine göre Mevla ikram ediyor. Ama öyle öyleleri var ki bize ahiret istemiyor. Varsa dünyalık bize gönder. O da ya Rabbi diyorsa tabii. Hep dünyalık istiyor. Her duasında dünyalık istiyor. Ahiret istediği yok. Son nefesi imanla öleyim derdi yok. Onun tek derdi dünyalık için olsun. Lafta biz de Müslümanız Hoca Efendi meselesi oluyor. Derken onlara sadece dünyalık verilecek. Ahiret azabı onlara şiddetlidir buyuruyor. Çok tehlikeli ya.